Arkadaşlar bunlar biraz çekti kendini. Tam olarak kurumadı. Tam olarak kuruması zaten 5-6 saati bulur. Şimdi bu desenin aynısını diğer tarafa da yapmaya çalışacağım. Bakayım şuradan. Evet. Şöyle birbirine yakın iki desen çıkarttım. Şimdi bunu kurumaya bırakıyorum.
Şimdi bunun yine tam zıttını yapmaya geçiyorum. Diğer tarafına. Şuradan şunların hizalarını şuradan birleştiriyorum ki diğer taraflarına oradan başlayıp devam edeceğim. Hem sırtında da bir efekt çıksın. Şuradan şuraya şöyle, şuradan şöyle gelecek. Şöyle geliyor. Nereye kadar gidiyor? Şuraya kadar. Biraz daha kalın. Şöyle bir şey. Buradan da böyle aşağı yukarı. Şuralarda birleşiyor. Yine bakın. Hatta şuradan bir tane daha yapalım. İki tarafına da eksik kalmasın. Şöyle. Bunu da kurumaya alıyorum.
Şimdi şunu tamamlayalım. Şuradan ve şuradan bu böyle. Şu da şöyle küçük geliyor. Şuradan şu ikisi. Şuradan da bu. Şu ortadaki aşağı yukarı köşeye kadar inmiş. Ve şöyle bakayım. Şöyle şuradan köşeye kadar inmiş. Sonra da ortaya kadar gelmiş. Şöyle. Şöyle gelmiş. Şuradan boşlukları dolduruyorum. Şurası şöyle kalın geliyor biraz. Ve buradan uca birleştiriyorum. Bu profiller bende bol miktarda mevcut. A2 çelik bunlar. A2 hava çeliği. O yüzden ben hazır profillerden alıp hemen uygulamaya geçiyorum. Dilerseniz size de hazır profillerden yollayabilirim. Siz de istediğiniz uygulamayı yüzüne yapıp bıçağınızı sonlandırırsınız. Zaten yapım aşamalarını detaylı videolar çektim. Kursumuz var bu akşam. Kursta ağız açımı yapacağız. Kursiyerlerin hazırladıkları kendine özgü tasarımlara formunu verdik. Şekli belli oldu. Onlara ağız açımı yapacağız bu akşamki dersimizde. O ağız açımı da video olarak çekip onu da sizlerle paylaşacağım. Ağzının nasıl açıldığını, kaba ağzının, bunu da görmüş olursunuz. Bunu da paylaşacağım sizinlerle. Hatta şöyle, neyse onu hazırladığım profili ben size gösteririm. Sadece ağzı açılmadı. Onun bu akşam ağzını açıp videosunu çekip sizlerle paylaşırım.
Bu da bunun diğer yüzü. Buna da yine noktacıklar koyalım. Bu da tamam. Bunu da yine kurumaya bırakıyorum. Kurs için yaptığım profil bu. Bunu taşlamayla kesip formunu verdik. Kabzenin pim deliklerini deleceğiz ve ağzını açacağız. Bakın şu an ağzı açık değil. 4 milim kalınlığında düz bir lama bu şimdi. Ağız açım videosunu paylaşacağım sizinle. Şimdi gelelim son desenimize. Şimdi bunları yine işaretliyorum buradan. Yerleri belli olsun. Şöyle gitmişiz. Şimdi şunu değmesin. Altı diye boyarken şuraya bir ağırlık koyalım. Şöyle görebiliyoruzdur herhalde. Evet, görüyoruz. Şimdi yine diğerine yaptığım işlemi, boşlukları doldurma işlemini yine buna yapıyorum.
Çünkü arka tarafı yaş, tam olarak kurumadı. Bozulmasın diye tersini çevirmedim. Yere temas ettirmedim onu. Buradaki bütünlüğü de sağlamak için üstünü de açık bırakmıyorum. Üstünü de boyayla kapatıyorum. Evet. Bakın.
Bu desen çıkacak. Şöyle söyleyeyim size. Bu biraz kuruyunca bu sürdüğüm yerlere şöyle ufak ufak noktacıklarla boyadığım yeri hafif hafif kazımalar yapacağım. Küçük küçük. Buralarda böyle küçük küçük noktacıklar çıksın istiyorum. Kapalı olan yerlerde. Şununla kazıyım. Şöyle orantılı bir şekilde aralarındaki boşlukları oluşturacak şekilde küçük küçük noktacıklar yapıp orada boyanın zedelenmesini istiyorum. Oralarda da küçük küçük efektler oluşsun. Evet, bu buna yeterli. Burasını yeni yaptık daha, belki olmayabilir ama iyi çekmiş kendisini. Biraz kuruyunca bu daha kolay olur kazıması. Şimdi çünkü yayılıp yeniden kazıdığımız yeri kapatabilir. Biraz beklemek lazım bu işlemi yapmak için. Evet. Bunu da kurumaya alıyorum. Kuruduktan sonra asitleme işine geçeceğiz. Onun için de bir video çekerim. Yüzünün desenleri bittikten sonra da geyik boynuzu kabzelerimizi yerine oturtturmayı deneyeceğiz. Görüşmek üzere.